Günün en heyecanlı, en beklenilen anına sıra geldi. Büyük ödülü görüyorsunuz, tam 100.000 lira. Bakalım bu hafta hangi gelinin büyük ödülü kazanacak? Evet, bugün Buse'nin evindeydik. Bakalım gelinler Buse'ye kaçar puan verecekler ama öncesinde Buse'cim sana şunu sormak istiyorum. Sana göre senin evin kaç puanlık bir ev?
Bana göre benim evim 4 puanlık, 5 puanlık bir ev. Daha aşağısı yok.
Yok. En yüksek puanı hangisi verir sence? Hangi gelinden bekliyorsun?
Ben Şevval gelinden bekliyorum. En düşük de Zeynep gelinden bekliyorum. Yaptığı yorumlara dayanarak tabii ki de.
Öyle mi? Başlayalım mı?
Evet.
O zaman Pınar Gelin'le başlamak istiyorum. Acaba Pınar Gelin kaç puan verecek? Önce sebebi, sonra puanını öğrenmek istiyorum.
Tabii. Öncelikle sunumların için çok teşekkür ederim. Hazırlamış olduğun yemekler için özellikle çok teşekkür ederim. Bayağı el emeğiydi. Ben evini çok beğenemedim. Güler yüzlülüğünü çok sevdim bu arada seni. Fakat puanını evine verdiğim için yani beklediğim puan olmayabilir. Yatak oda özellikle çeyizini çok az buldum özel 10 günlük bir gelin için. 2024 gelin de olsa ben el emeği göz nuruna çok değer veriyorum. Bu yüzden puanım seni şaşırtabilir.
Bu açıklamadan sonra çok merak ediyorum doğrusu. Bakalım Pınar Gelin Buse Gelin'e kaç puan vermiş?
Benim sana puanım,
2 puan.
Neden 2 puan verdin?
ben sadece sofranı çok beğendim. Evin bana da uygun değildi. Eksiklerini söyledik zaten. Umarım tamamlarsın ama benim sana puanım bu.
Başka kırdığın yerler tabii ki de söyledin ama 2 puanlık da bir ev olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o kadar sunum yaptım, sizin için hazırlandım. Karşılamamda değişik bir şey yaptım. Bütün sunumlarımı kendim yaptım. Başkasından yardım almadım.
Yani söylemiş olduğum gibi karşılaman ve güler yüzlü olman çok güzeldi. Evet, sofran da güzeldi. Fakat çeyizin, mutfağın, salonun dekorasyonunu hiç beğenmedim. 2024 gelinine yakışır bir sunum, bir karşılama beklemedim. Yani bulamadım.
Aslında çok kötü yorum yapmayıp suskun kalıp 2 puan vermesi tamamen gününü oynadığını düşünüyorum. Ben de onların gününde yorumlarımı yapıp puanda gerekeni yapacağım.
Daha fazla emek verseydin sana daha fazla puan verebilirdim.
Evet Buse'cim, evine çok güvendin. Benim evim 4 puanlık, 5 puanlık bir ev dedin. Herkesten de yüksek puan bekliyordun ama ilk puanın Senin için hüsran. 2 puan aldın. Sadece karşılamadan, güler yüzünden ve yemekten verildi puan.
Bu puanı asla hak etmediğimi düşünüyorum Ezgi Hanım. Bu kadar yani söyleyeceklerim. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü o kadar emek gösterdim. Karşılama yaptım. Yani yemekleri kendim yaptım. Odaların birbirleriyle uyumlu olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de kendi görüşü ama 3 puan kırılacak kadar bir eksik olduğunu düşünmüyorum. Aksesuarlarda zaten haklılar, bunu söyledim. Ama o da 10 günlük yeni oluşuna verebilirlerdi. Tabii ki de kendi düşünceleri.
O zaman devam edelim. Evet Zeynep'ciğim, seninle devam edelim. Acaba Zeynep gelin Buse geline kaç puan verecek? Önce sebebi, sonra da puanını öğrenmek istiyorum.
Öncelikle yatak odasından başlamak istiyorum. Yatak odasının dolabın üstünde poşet ve çanta vardı. Ben hani direkt baktığımda o görüntüyü görmek istemiyordum. Onun haricinde abajurların yoktu. Bu benim için önemli bir detay. Yatak örtün kendi başına evet güzeldi ama renk olarak yatak yani dolabına uygun olduğunu düşünmüyordum. Halın yoktu. Yani çok böyle bir milyoncudan almış paspas gibi duruyordu. Yani hani çok beğenmedim açıkçası onu. Onun haricinde oturma odasından bahsedecek olursak kırlentlerini, işte tekli koltukların üstündeki o kırlentleri beğenmedim. Yani daha farklı değiştirebilirdin. İnternetten hani tek de alabilirdin. Onu daha farklı kullanabilirdin. Halını kesinlikle beğenmedim. Çünkü hani zaten kendi başına burada bir karışıklık var ama burası çok ben tek renk bir şey isterdim açıkçası. Yani daha krem, daha ebru.
Uyumunu beğenmedin.
Evet, uyumunu beğenmedim.
Herkesin zevki farklı, evet.
Ve bu kadar küçük olmasını da beğenmedim açıkçası. Hani en azından bir 4 metrekare vesaire ya da 5 metrekare daha beklerdim.
Zeynep'ciğim sen ne beğendin?
Beğendiklerimiz puanımı açtıktan sonra söyleyeceğim. Şu an olumsuzlarımı söylüyorum. Mutfakta dolabın o açık olan yeri hiç beğenmedim. Ya o görüntüyü görmek istemiyordum. Ya dolabın kapağının olmaması önemli değil. Orayı daha çok böyle güzel düzenlemen önemli. Düzenlemekten de ziyade uyumlu değildi orası. İşte ne bileyim fıstık vardı, fındık vardı. Orada birkaç bir şeyler vardı ve gözüme çok karışık duruyordu. İşte Türk kahvesini koyabilirdin, bardaklarını koyabilirdin. Daha farklı tatlı bir görünüm sağlayabilirdin. Karşılamanı çok beğendim. Gerçekten çok güzeldi. Giyimini, güler yüzünü çok beğendim. Şimdi yemek konusunda ben çok yaptım diye soracak olursanız bizim hepsini yapma zorunluluğumuz yok. Yani örnek veriyorum 15 çeşidin sana hiç kimse 15 çeşidini yap demedi. Hani herkesten yardım alarak hiç de yapmayabilirdin. Çünkü ben açıkçası ben bundan puan kırmazdım. Öyle bir zorunluluğun yok. O yüzden isterseniz
Ama bu bir emektir tabii ki de. Bu sizi değerli gördüğüm için ben de hazır alabilirdim. Hazır kaçabilirdi.
aslında değerli gördüğün için değil, yardımcı bulamadığın için böyle olduğunu düşün.
Ben hayır, tamamen size kendi emeklerimi, kendi şeylerimi göstermek istedim. Onun dışında yani başka ben yardımcı da bulamasam dışarıdan da satın alabilirdim. Satın almaları gösterirdim size. Ben kendim yaptım da diyebilirdim ama böyle tercih etmedim. Tamamen emek vermek istedim. Ben buraya emek verdim. Ben öyle düşünüyorum. Tabii ki de sizin görüşleriniz.
Hepimiz emek verdik. Kesinlikle emek vermedin demiyorum ama çok fazla eksik vardı benim gözümde. Evet uyum var tamam ama oturma odasıyla yatak odasında sadece ikisi bir ve o yeşil kısmını ben gerçekten beğenemedim.
Takım uyumu var.
Bu senin suçun değildir. Genel kısmı beğenmişsindir ama o yeşili değiştiremiyorsundur ama ben onu beğenemedim.
O zaman puanını öğrenmek istiyorum. Açıklamalarından sonra Zeynep, Buse'ye kaç puan veriyorsun?
Evet.
Benim sana puanım.
Yine bir 2 puan.
Aslında yemek masasında beğendiğini söylemişti. Yatak odasında da beğendiği noktalar olup salonda da beğendiği noktaları söylemişti. Ama puanlamayı söylerken hep beğenmedim, beğenmedim dedi. Tamamen emeğime aykırı olduğunu düşünüyorum. Ben sonuçta buraya bir emek gösterdim ve yemek masasında gayet bütün her şeyi beğenmişti iki parça dışında. Ben öyle hatırlıyorum. 3 puanı kırmayı hak ettiğimi düşünmüyorum tabii ki de.
İlk gün stratejisi olduğunu mu düşünüyorsun?
Kendi günlerine oynadıklarını da düşünebilirim. Herkesi kendi evinde de göreceğiz. Kendi uyumlarını, kendi eksikleri ama herkesin kendi bir emeği olduğunu düşünüyorum. Herkes kendi gününde çok emek verdiğine eminim. Hepsi için tek tek.
Tabii ki herkes veriyor.
Ve onun karşılığı verilmeli bence. Ama tabii ki de kendi tercihleri. Ben de onlara gibi davranacağım. Kesinlikle bu böyle.
Kesinlikle kendi günümü oynasaydım ben bugün ağzımı kapatıp sana burada 3-4 verip diğer gelinlerin bana yüksek vermesini sağlayabilirdim. Yani çok masum rolünü oynayabilirdim. Ama ben burada kesinlikle güldük, eğlendik ama o kadar çok eksilerini saydım ki tabii ki de artılarım var. Yani burada ben artılarım var diye ama eksilerini görmezden gelip de 4 veremezdim.
Ya tabii zaten en düşük puanı Zeynep'ten bekliyordum. Çok da şaşırmadım aslında.